Sevgili takipçilerimiz merhaba. Bugün safran ve saleple ilgili ekimlerimizi yapmıştık. Bunların zararlı ot temizliğini yapacağız. Şöyle dikim alanımızı bir kez daha gösterelim. Saleplerle ilgili endişemiz vardı. Acaba çıkar mı çıkmaz mı vesaire gibi durumlar aklımızı kurcalıyordu. Şöyle bir örneğe baktık. Salepler de çıkıyor. Yani biz bunu yaklaşık olarak 2 ay önce ekmiştik. Saleplerimiz de çıkıyor. Daha da heyecanlı olduğumuz bir durum. Şöyle safranlarımız çıkıyor. Neredeyse bütün ekimlerimizden safranlarımız çıkmış. Bir kısmını kapalı yapmıştık. Malçı naylonu ile örtmüştük. Bir kısmını da açık şeklinde yapmıştık. Bu ikisi arasında bir farklılık var mı? Onları gözlemleyecektik. Biz bu işi aynı zamanda akademik boyutta da yapıyoruz. Farklarını görmek için böyle bir şey yaptık. Şurada görüldüğü üzere safranlarımız çıkmış. Şöyle biraz güneş var ama gözüküyor. Şöyle iki tane yan yana çıkmış. Şöyle sırayla safranlarımızın çıktığını gözlemliyoruz. Bu otlardan tabii ki bunları temizlediğimiz zaman daha güzel gözükecek ve inşallah bu sene ilk safranla ilgili verimimizi almış olacağız. Safranlarla ilgili sorularınız olursa cevaplamaktan mutluluk duyarız. Temin ettiğimiz yerlerden ektiğimiz şartlara kadar. Onun dışında safranla ilgili beklentilerimiz neler? Bunlarla da ilgili bilgileri paylaşmayı isteriz. Agroinova TV'de kalın, sağlıkla kalın. Bizleri takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere.